Answer on the beat.
Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Arkadaşlar merhabalar. XENEA güncelleme geldi. XENEA Wallet'ı tanıtmıştık biliyorsunuz ki cüzdan uygulamasıydı. Daha öncesinde bununla alakalı bir video var zaten. Oradan bakarsınız. Katılmayan arkadaşlar oradan katılabilir ama şu anda katılmanızda fayda yok. Çünkü airdrop'u çok önce de tanıtmıştık. Hatta şöyle gidip bakalım. Ne zaman? dokuz Ocak'ta tanıtmışız arkadaşlar. XENEA cüzdan uygulamasına mail adresinizle giriyordunuz. Yani Google hesabınızla giriyordunuz. Direkt mail yazmıyordunuz da Google hesabını bağlıyordunuz. Kayıt oluyordunuz ve referans kodları vardı. O şekilde girip her gün games topluyordunuz. Uygulamayı indiriyordunuz ve işte check bölümleri vardı. E, quiz bölümleri vardı. Onları paylaşmıştık. Bir de Zeli görevleri vardı. Onları paylaşmıştık. Şimdi yeni bir güncelleme geldi. E, burada Wallet'ı, yani indirdiğiniz XENEA cüzdanını güncelliyorsunuz Google Play'de eğer varsa. Google Play'den güncelliyorsunuz. iOS kullanıyorsanız iOS'ta arkadaşlar. Ardından uygulamayı güncelledikten sonra Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve daha sonrasında da şurada yazdıkları gibi, yani bu XENEA Türkiye e, Telegram grubunda belirttikleri gibi cüzdanı güncelleyip yeni bir cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Yeni bir cüzdan oluştururken de adımlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, aksi takdirde o cüzdana bir daha erişemeyebilirsiniz. Telefonunuz sıfırlanır, bir şey olur, kaybolur vesaire. O cüzdana eğer dikkat etmezseniz o adımlara ulaşamayabiliyorsunuz. Bu yüzden burada e, zaten yazmışlar nasıl yapılacak. Onunla alakalı bilgiler var. Görsel olarak da site üzerinde sizlere gör, göster, e, gösteriliyor. Şimdi ilk başta XENEA e, Türkiye'nin grubuna gidelim. Buraya, buraya katılın. Buraya katılmanızda fayda var. Neden? Çünkü burada yapamadığınız bir şey olursa, işte e, destek almanız gereken bir şey olursa ya da sormanız gereken bir şey olursa gruba direkt soruyorsunuz. E, yönetici arkadaşlar yanıtlıyor. Burada da e, Wallet resmi kılavuzu. Mesela bu o, siteyi arkadaşlar Google Chrome'da daha iyi görünüyor. Google Chrome'dan açın. Ne, neler yapmanız gerekiyor, nasıl yapmanız gerekiyor adım adım gösteriyor. Yedekleme verilerini nereye kaydedeceğini seçeceksin. Daha sonrasında da işte e, adımları gösteriyor. Şimdi burada siteyi linkini kopyaladınız. Şimdi linki kopyaladık. Google Chrome'da açtık. Ee, burada e, işte XENEA Wallet nedir onunla alakalı, işte download e, kısmıyla alakalı, yani indirme ile alakalı bilgiler veriyor size. Nasıl indireceğinizle alakalı, geri diyelim. Ve daha sonrasında yeni bir cüzdan oluşturma ile alakalı. Bakın şurası önemli. Bu cüzdanı nasıl oluşturacaksınız? Adım adım burada gösteriyor görsellerle. E, sign up diyorsunuz, login diyorsunuz, görsellerle. Bakın bu şekilde nasıl gireceğinizi gösteriyor. İşte Google hesabınızı seçiyorsunuz. Burada şurada e, tik işareti var. E, görselle ya da login işte. E, Google hesabını seçiyorsun. Burada tik işareti var. Giriyorsun. Girdikten sonra Cüzdanı arkadaşlar yeni bir cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken adımları gösteriyor tek tek. Ben bu adımları Google hata verdiği için, benim hesabım hata verdiği için yapamadım. Yapamadığım için de sizlere gösteremedim. Ama sizler buradaki adımları dikkatli bir şekilde inceleyerek, izleyerek sizler yapacaksınız. Yapamadığınız bir yer olursa hem Telegram gruplarına sorabilirsiniz hem de bu görselden faydalanabilirsiniz. Bu ikisinin de linkini, Telegram grup ve linkini arkadaşlar aşağıya bırakacağım. Sizler oradan zaten dikkatli bir şekilde izlersiniz, adımlarınızı uygularsınız. Şimdi burada yapmanız gereken işte e, yeni bir cüzdan oluştur. Bakın burada zaten Türkçe'ye çevirirsiniz. Şurada Türkçe'ye çevir dersiniz. Türkçe'ye çevirerek adım adım. Şu an çevrilmedi ama yine de hani anlarsınız, az çok anlarsınız. Giriş yaptıktan sonra nereye tıklayacaksın, nereye bakacaksın. Mesela burada işte e, basit bir şekilde pin kodu belirliyorsun. Daha sonrasında devam ediyorsun. E, burada yeni bir cüzdan oluştur bölümü var. Burayı tıklıyorsun. E, buradaki tik işaretlerini seçiyorsun. Burada sorular soruyor sana. Quiz soruları var. Bu quiz soruları işte kendine göre belirlersin. Yanında şöyle e, tik işaret var. Buna tıklarsın, değiştirirsin soruyu. Mesela işte örnek veriyorum. Ee, ilk hayvanın adı ne? Mesela İngilizce soruyor sana bunu. Ama sen az buçuk anlarsın. Ona göre cevap veriyorsun. Cevap verdikten sonra bu şekilde bir ekran karşına geliyor. Şöyle yakınlaştırayım biraz. iCloud ya da işte Google Drive, artık hangisini sizde varsa onları seçiyorsunuz. Bakın seçtikten sonra Continue butonuna tıklayıp cüzdanınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Bakın finalde de size bu şekilde e, congratulations, yani artık oluşturdun, tamamladığın şeklinde bir ibare geliyor. Burada da e, gördüğünüz gibi Google Drive bölümünü gösteriyor arkadaşlar. Bunları detaylı bir şekilde sizler lütfen inceleyin. Ben dediğim gibi kendim yapamadım şu anda. Hesap, yani Google hesabı, e, mail hesabı hata verdi. Hata verdiği için şu an bu adımları geçemedim ben. Ama sizler en azından bu uygulamayı güncellemeniz gerektiğini ve yeni bir cüzdan oluşturmanız gerektiğini bilin. Çünkü biz ilk başta kayıt olduğumuzda cüzdan oluşturmamıştık. Sadece görevleri yapıyorduk. Mail hesabımıza bağlı olduğu için. Ama sizler şimdi güncelleme yapacaksınız ve yeni bir cüzdan oluştur bölümünü gelip buradan göreceksiniz. Nereye tıklıyorsunuz? Linke tıkladığınız takdirde direkt şuraya arkadaşlar, şuraya tıklamanız gerekiyor. Buraya tıklayıp adımları tek tek buradan incelersiniz. Karşınıza hangi ekran çıkacak, hangisine basacaksınız vesaire, hangisini seçeceksiniz şeklinde buradaki uyarıları dikkate alarak cüzdanınızı oluşturmuş olacaksınız, bağlamış olacaksınız. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.